Müsavat Dervişoğlu yanımızda Çalar Saat'te Nefes Gazetesi Ankara temsilcisi Deniz Zeyrek'le birlikte sorularımız var. Devam da edeceğiz ama vatandaşın bir de kendine ait gündemi var. O gündemin de konuşulmasını istiyor. Yani o nedir? Ekonomi. Nedir? Pahalılık. İYİ Parti alanda, milletvekilleri öyle, parti teşkilatları öyle. Acaba vatandaşla temastan neler çıkıyor? Birazdan Müsavat Bey kendisi anlatacak. Ama biz de mesela hemen başlangıçta menemenin bile memlekette lüks olduğunu aktaralım.
Yumurta pahalı, domates pahalı, biber pahalı, her şey pahalı. Soğan pahalı. Eskiden menemen yani herkes yiyebilirdi. Şimdi menemen pahalıya mal oldu yani.
En temel pratikte yediğim şeylerden biri melemen. En ucuz diye yerdik. Artık melemeni yapmak bile lüks oldu.
Katlanan fiyatlarla lüks oldu menemen. Yumurta, domates, biber, soğan aydan aya fiyatlar arttı. Menemen enflasyonu TÜİK'in açıkladığı gıda enflasyonunun neredeyse iki katına çıktı.
TÜİK'in açıkladığı açıklamalara inanmıyorum ben. %80 üzerinde hissediyorum. Çok pahalı, alım gücü de çok düşük. Maaşın çoğu gıdaya gidiyor.
Asgari ücretlinin, emeklinin günden güne eriyen maaşının çoğu gıdaya gidiyor. Eskiden sofralarından eksik etmedikleri yemekleri bile artık tüketemiyorlar. Menemen de o yemeklerden. Hissedilen gerçek enflasyonun ölçümünde içindeki temel gıda ürünleri dikkate alındığında menemen endeksi ekonomistler için büyük bir öneme sahip. TÜİK'in açıkladığı son gıda enflasyonu yıllık %33,28 iken menemen endeksi yıllık %54,88'e yükseldi. Ekonomist Caner Özdurak'ın ölçtüğü menemen endeksinde reçete 100 gram domates, 100 gram soğan, 50 gram sivri biber ve 2 yumurtadan oluşuyor. 2020 yılında tek kişilik menemen 2 liraya mal olurken artık malzemeleri 17 lira tutuyor. 5 yılda zam oranı %750, yıllık zam da %50'nin üstünde.
Geçen aya göre 11 menemen daha az tüketilebilirken asgari ücretliler tarafından geçen yıla göre ise 244 menemen daha az üretebilmekteyiz.
Asgari ücretli bir insan çok saçma gelecek ama menemeni yapamayabiliyor. Artık menemen bile sınıfsal oldu günümüzde.
Evde yapmak kadar dışarıda yemek de pahalı menemeni. Bulunduğumuz menemencide geçen yıl tek kişilik menemenin fiyatı 165 liraydı. Şimdi ise 245 lira. Bir yıllık menemen enflasyonu %48,48.
Gıda fiyatları çok pahalı, maaşlar düşük, alım gücü yok.
Gelelim market fiyatlarına. Domatesin kilosu bulunduğumuz Zeytinburnu'ndaki bu markette 28 lirayla 60 lira arasında değişirken sivri biberin kilogram fiyatı 60 lira, soğanın kilosu da 12 lira.
Bir şey elimizi uzatamıyoruz ki. Yumurta 10 lira. 4 kişi ne yer? Domatesi var, biberi var. Kanser hastasıyım. Kızım kanser hastası. Evde 2 tane hasta. Ne düşmesi? Düşme falan yok.
Gittikçe tırmanıyor.
18 bin liralık emekli maaşıyla geçinmeye çalışan kanser hastası Seher Orhan, dilediği gibi beslenememekten şikayetçi. Ama yeni zamlar da kapıda. Çünkü motorine 2 lira 10 kuruş zam geldi. Litre fiyatı 54 lira 26 kuruşa yükseldi. Motorine gelen zam tüm ürünlerin fiyatına yansıyor.
Motorun nakliye işte aynı şey. Bir zam oradan geldiği zaman bu taraftan 5 tane geliyor.
Hem de yaz günü karşımızda böyle bir hesaplama var. Bir de İstanbul'a gidelim. İstanbul'da yoksul olabilmeniz için bir eve 4 asgari ücret girse yetmiyor.
4 kişilik bir ailenin aylık ortalama yaşam maliyeti 2136 lirada arttı. İstanbul'da Ağustos ayında 4 kişilik bir ailenin ortalama yaşam maliyeti 98.735 liraya ulaştı.
Bir ara bunlar da 120 liraydı.
İstanbul Planlama Ajansı yaşam maliyeti araştırmalarının sonuçlarını her geçen ayın ardından paylaşıyor. Temmuz'da 96.559 liraydı yaşam maliyeti. 4 kişilik bir ailenin yaşam giderlerinde sadece bir ayda %2,21'lik artış gerçekleşti. 98.735 lira oldu.
Enflasyondan boğuşuyor millet.
İstanbul Planlama Ajansı yaşam maliyeti araştırmasını gıda, barınma, ulaşım ve enerji giderlerindeki artışı hesaplayarak sonuçlandırıyor. Bu kalemlerdeki büyük artış hanelere adeta bir kabus gibi çöküyor. Rakamlar ortada. İstanbul'da yaşamak günden güne çıkmaza dönüşüyor. Araştırmada yıllık artışa bakıldığında tablonun ne kadar ağır olduğu gözler önüne seriliyor. Ağustos 2024'te 4 kişilik bir ailenin yaşam maliyeti 68.961 liraydı. Bir yılda 30.000 lira artış gösterdi.
Vatandaşın gerçek gündemi bu neticede. Siyasette olanlara bakıyoruz. O siyasetin çalkantılı hali, kaotik hali de maalesef bize ne olarak dönüyor Deniz abi?
Fatura olarak dönüyor. Ağır fatura.
Fatura olarak dönüyor, vergi olarak dönüyor neticede. Şimdi belki sen de az önce hatırlattın. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik operasyon ya da işte dava süreci nasıl etkiliyor ekonomiyi?
Evet. Şimdi aslında Sayın Genel Başkan'a sormak istiyorum.
Evet.
19 Mart'tan sonra 50 milyar doları kuru sabit tutmak için harcandı. Şimdi bu İstanbul'dan sonra borsa %7 çakıldı. 5 milyar diyorlardı değil mi?
Dolar, evet.
5 milyar dolar civarında yine kuru sabit tutmak için. Ülke ekonomisine de böyle bir maliyeti var.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu siyasi gelişmelere bağlı olarak ekonomi doğrudan etkileniyor. Geçmiş dönemlerde de hatırlıyorsunuz. O ifade ettiğiniz gibi kuru bir yerde tutabilmek için Merkez Bankası'ndan çok ciddi döviz çıkışları söz konusu oldu. Bugün de geride bıraktığımız hafta içerisinde de borsada Ekonomiyi doğrudan etkileyecek düşüşler yaşandı. Dolayısıyla konjonktürel siyasi gelişmeler ekonomimizi de doğrudan doğruya ilgilendiriyor ve etkiliyor. Aslında hükümet bir takım kararları alırken bunun bütün yansımalarının dikkate alınması gerektiği hususunu da önemsemeli. Benim genel anlamıyla bakışım bu.
15 Eylül'de eğer CHP'ye kayyum atanırsa böyle bir fatura çıkar mı?
Evet. Ya daha da büyük bir fatura çıkabilir. Yani bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanmasıyla alakalı da bir durum gibi çıkmasın karşımıza. Demokrasinin aşınmasından kaynaklı olarak hukuka olan güvenin de aşağıya doğru indiğine şahit oluyoruz. Hukuka ve adalete güvenilmez ise, yani adalet zedelenirse toplumda zedelenmeyecek müessese kalmaz gerçeğinden hareketle bunun ekonomiye olumsuz etkilerini nazar itibarı almak lazım.
Tam buradan özür dilerim, buyurun.
Ama bunu acaba bu hükümet bu denli önemsiyor mu? Bu gerçekliğin farkında mı? Onu kestirebilmek mümkün değil. Çünkü hükümetin uygulamalarıyla birlikte kurumlar çöktü Türkiye'de. Her şey bir kişinin iki dudağının arasına hapsolundu ve milletin geleceği de bir şahsın iki dudağından çıkacak kelama terk edildi. Dolayısıyla geçmiş ekonomik dalgalanmaların da kaynağına bakmak lazım. O dönemlerde de ekonominin genel geçer kuralları reddedilerek NAS üzerinden ekonomi politikası inşa edilmeye kalkışıldı. Kur ve faiz dengesinin doğru bir biçimde önemsenmemesi ve dikkate alınmamasından kaynaklı olarak inişler, çıkışlar yaşandı. Bütün bunlar bu hükümetin kararlarıyla oldu. Bu hükümet özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz günden itibaren son derece ciddi savrulmalar yaşıyor.
Patron çıldırdığı bu ekonomik bağlamda da söylüyor musunuz o zaman?
Yani gayet tabii, yani zaten biliyorsunuz fiyatlar illa
Ama patron çıldırınca vatandaşın lehine oluyor genelde.
<laughs> yani patron çıldırınca dumping olması lazım. Yani eskiden öyleydi. Patron çıldırdı, işte bir dükkanın tasfiyesinden önce maliyetini, hatta maliyetinin altında satışlar yapmasına istinaden söylenirdi o. Şimdi patron çıldırdıktan sonra ne olur?
Kara borsaya döndük.
Şimdi böyle devam ederse İktidar dükkanı kapatır gibime geliyor. Yani öyle görünüyor.
Peki efendim ne kadar
Patron çıldırınca vatandaşın işine yarayan gelişmeler oluyordu eskiden. Şimdi tam tersi oluyor, evet.
şimdi böyle bir durum, ne kadar farkındalar bilmiyorum dediniz ya, dünkü buluşmanıza da gitmek istiyorum Özgür Özel ve sizin yaptığınız o görüşmeye. Siz o dakikalarda yan yanayken öncesinde ya da belki tam o anda MHP'de bir mesaj paylaşımı oldu. Önemli bir kurmayı. Geliyor gelmekte olan diyerek Özgür Özel'e yönelik bir mesaj gönderildi. Dün kapalı kapılar ardında başka neler konuştunuz Özgür Özel'le? Dayanışma cümleleri vardır mutlaka.
Ya ben şeyi söylüyorum, yani ben bir kuruma sahip çıktım dün, dikkat ederseniz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye için önemli bir siyasi parti olduğunu ifade ettim.
Özgür Bey de bunu söylediniz.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne Türkiye'nin ihtiyacı var, onu da söyledim. Yani siyasi partiler demokratik hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır.
Evet.
Dolayısıyla siyasi partilerin, güçlü siyasi partilerin varlığına ihtiyaç vardır ve bu siyasi partilerin zaafa düşürülmesinden ziyade sistemin güçlenmesi için ayakta tutulmasını temin edebilecek adımlar atmak lazımdır. Ben onu söyledim. Yoksa bir siyasi partinin iç meseleleriyle ilgili kapsamlı değerlendirmeler yapmam ben. Yani partinin dinamikleriyle alakalı.
Özgür Bey de size teşekkür etti dünkü ziyaretten.
Ayrıca şunu da söyledim basın toplantısında. Cumhuriyet Halk Partisi bu süreçleri sabrıyla, sağduyusuyla ve metanetiyle aşabilecek bir siyasi tecrübeye de sahiptir dedim. Benim demek istediğim şey şu, yani özünde demokrasinin içselleştirilmesi lazım.
Şunu da söylediniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bölünmesinin kimseye faydası yok.
Hiç kimseye faydası yoktur. Yani bir siyasi parti, ben partisine çok operasyon yapılmış biri olarak söylüyorum.
Damdan düşen birisi olarak söylüyorsunuz.
Yani ben onu söylüyorum. Yani partisine siyaset sahnesinde ömür biçilmeye kalkışılmış birisi olarak söylüyorum bunu yani. Dolayısıyla bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne yöneltilmiş tecavüzlerin benzerlerini biz yaşadık. Ama bugün bir siyasi parti olarak Türk siyasetinde yerimiz itibariyle İYİ Parti'ye ne kadar ihtiyaç duyulduğunu da anlatmaya çaba sarf ediyorum ben.
Geliyor gelmekte olan demek yanlış bir pozisyon diyorsunuz yani.
Ve şunu da söylüyorum, bu son derece yanlış bir şeydir. Yani bir siyasi partiyi yok etmeye yönelik operasyonlara dışarıdan alkış tutmak siyasi kimlik ve kişiliklerin övüncü değil utancı olmalıdır.
Bunu çok net olarak söylüyorum.
Deniz abi. Yani bir de şu Sayın Bahçeli'nin CHP'ye yönelik yani halk karşı, millette bir karşılığı kalmamıştır gibi bir değerlendirmesi var. Halbuki anketlere bakıldığında, yerel seçim sonuçlarına bakıldığında bambaşka.
Ya o gösterilmiyor. Bir de Sayın Bahçeli'nin Özgür Bey'e bir açıklaması var. Ya siyaseten bazı şeyleri söylemek lazım. Her şeye de takılmamak lazım.
Hikmet Çetin'e de söylemiş.
<laughs> Yani bu türden yani ya siyaset her şeyin sindirilebildiği bir alan değildir.
Ben Hikmet
Yani elbette ki bir siyasi rekabet arzulanabilir ama bu rekabet kişiselleştirilerek başka bir boyuta taşınması halinde gönüller de kırılmıyor değil. Yani Türk siyasetinde herkesin tecrübeleri yönüyle birbirinden yararlandığı gerçeğini de görmemiz lazım.
Özgür Bey de zaten arkamızdan vuruluyoruz dedi.
Sayın Bahçeli'nin de işte efendim geçmiş önemli siyasi şahsiyetlerinde, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da Cumhuriyet Halk Partisi'nde önemli görevler deruhte etmiş kişilerin de siyasetle iştigal eden kişiler tarafından bir tecrübe alanı olarak görülmesi ve değerlendirilmesi lazım. Siyasette husumeti ya ama işte siz buradan bir husumet yaratırsanız kırgınlık oluyor.
siyaseten söylenmiş şeyler diyorsunuz.
Yani geçmişe baktığımızda birbirine sevgisini esirgemeyen, saygı gösteren insanlarız biz.
Doğru.
Dolayısıyla o saygıya ve geride bırakılan günlerin manevi ortamına halel getirebilecek kelamlardan da uzak durmak lazım. Bana da çok şey söylendi. Yani ne hainliğimiz kaldı, ne ipsizliğimiz kaldı. Her şey ifade ediliyor bu.
Ama işte sonuçta ona millet karar veriyor.
Ya işte netice itibariyle doğruyu millet buluyor. Biz de birileri bize öyle diyor diye aynı üslupla cevap vermek mecburiyetinde değiliz. Efendim derseniz ki sizin de maksadı aşan ifadeleriniz olmuş mudur? Elbette ki olmuştur ama bunun hem tevili kabildir hem de siyaset sahnesinde birisini şayet incittiyseniz o gönlü almayı da bileceksiniz. Ama şu, bakın benim rahatsız oldum. Bugün dediğinizin tam tersine bir şeyi söyler ve hala ciddiye alındığınızı zannederseniz bu boş bir düşüncedir. Çünkü herkes kişiyi kendi tarihiyle yargılar. Yani ben bunu da istismar etmiyorum. Dün bunu söylediler, bugün bunu yapıyorlar falan türünden işte videoları falan gündeme getiren biri değilim ben.
Ama vatandaşın gerçeği gördüğüne inanıyorum. Çünkü vatandaş soruyor. Diyor ki ne oldu da buna bunu yaptırıyorlar sorusunu soruyor vatandaş. Bir siyasetçi için en kötü şeylerden biri buna ne oldu da buna bunu yaptırıyorlar sorusunun muhatabı olmak.
Ben sigortayım dediniz, şalter değilim dediniz.
Evet.
O zaman şalter kim?
Yani beni indirip kaldıramaz kimse. Yani birine atfen söylenmiş bir şey değil. Yani siyaset sahnesinde birilerinin yönlendirilmesiyle iş yapan, pazarlık yapan insanların varlığı da söz konusudur.
Benzetme.
Yakın tarih içerisinde de bunun canlı şahidi olmuşuzdur biz birçok konuda. Hatta camialar töhmet altında kalmıştır kişilerin tavırları münasebetiyle. Dolayısıyla insanların vazgeçilmezleri üzerinden yapılmış tartışmaların sadece kendisine, şahsına değil, mensubu olduğu camiaya da verdiği zararları düşünmek lazım. O sebeple bir camiayı temsil ettiği varsayılan kişinin artık kendi hayatı, istikbali ve ikbali için bir şey yapma hakkı kalmamıştır. Camiası için yaşamalıdır. Eğer biz bu milletin, bu asil milletin bir ferdi olarak sayıyorsak da siyaset sahnesine çıktığımız andan itibaren artık milletimiz için yaşamak mecburiyetinde olduğumuzu görmeli ve milletimiz için doğru adımlar atmak ve doğru kararlar almak mecburiyetinde olduğumuzu idrak etmeliyiz.
Hemen hızlandıracağım.
Milletimiz şu anda ekonomik krizin pençesinde.
Evet, son başlığımız da o olsun. Deniz abi hızlandıralım. Terör örgütü silah bırakma açıklaması yaptı ama YPG bu silahları bırakmıyor. Suriye'deki uzantısı ABD'nin Ankara Büyükelçisi destekliyor. MHP lideri Devlet Bahçeli sert bir çıkış yaptı. Askeri müdahaleyi de gündeme getirdi, uyarılarını da sıraladı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan SDG'ye entegrasyon sürecine uymazlarsa gereğini yaparız açıklaması geldi. Burada bu hatta neler oluyor? Ama olabilecekleri de biz az önce izleyicilerimizle paylaştık. 31 Mayıs 2025'te siz söylemiştiniz. Bunun da bir toparlamasını yapar mısınız? Ne oluyor?
Şöyle bakın, Türkiye'de bu gelişmeler, açılım süreçlerini getiren gelişmeler geçmiş dönemlerde de olduğu gibi Suriye'de yaşanan olaylarla ilişkilendiriliyor. 2011'de Suriye İç Savaşı'nın başlaması, 2013 yılındaki bizim birinci açılım süreci hepimizin hafızalarındadır.
O zaman da örgüt kendini feshetmiştir. PKK kendini feshetmiştir. Sonra Kongre Gel diye bir örgüt kurmuştur. Sonra o örgüt yine bir kongreyle adını PKK'ya çevirmiştir. Ben açık kaynaklardan takip ettiğimi söylüyorum. Suriye'de olup bitenleri. 2015 yılında o dönemin Özel Kuvvetler Komutanı Raymond'un oradaki YPG ve PYD ile olan temasları, hatta YPG'nin isminin Suriye Demokratik Güçleri olarak değiştirilmesi sürecinde örgütün Amerika Birleşik Devletleri'nin doğal müttefiki ilan edilmiş olması halini, daha sonra işte bölgenin koordinatörü, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölge temsilcisi olan Jeffrey'nin konuyla ilgili açıklamaları, son dönemde Ankara Büyükelçisi, Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack'ın açıklamaları, yani YPG bir terör örgütü değildir, bizim müttefikimizdir ifadelerine yer vermeleri, Perşembenin gelişinin çarşambadan belli olduğu gerçeğiyle buluşturuyor bizi.
Amerikan Kongresi'nde yardım paketi.
Dolayısıyla yani Türkiye'de bu kurgulamayı yapanın oradaki gelişmeleri yönetebilecek bir kabiliyetin sahibi olup olmadıklarını önceden öngörmeleri lazım.
Evet.
Ayrıca bu örgütün emperyal güçlerin ve onların emperyalist emellerinin bir aparatı olarak bölge coğrafyasında konuşlandırıldığının anlaşılması ve idrak edilmesi lazım. Bunun bir çatı örgüt olduğu gerçeğinin kabullenilmesi lazım. KCK denen yapılanmanın altında Irak'ta PCDK, efendim İran'da PJAK, Suriye'de YPG, PYD'nin aslında aynı emeller üzere kurulmuş ama farklı unsurların inisiyatifiyle yönetilebilir hale gelmiş olduklarını görmek lazım. Evet. Bütün bunların merkezine siz Abdullah Öcalan'ı koyar ve ona kurucu önder vasfı yüklerseniz ve İran'dakinin, Irak'takinin, Suriye'dekinin onun lafı ve yol göstermesiyle hareket edebileceğini hayal ederseniz ve bütün kurgunuzu o hayalin üzerine inşa ederseniz böyle bir sonuçla karşı karşıya bulunmanız kaçınılmaz hale gelir. Ben bunlara işaret ederek zaten çıkılan yolculuğun yanlış olduğunu dile getirdim. Ayrıca aman ha biz bunu böyle yapmazsak İsrail geliyor tehlikesine işaret ederek günlük stratejik kurgularla devletin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaşadığı coğrafyadaki diplomatik ilişkilerini şahsi şeyler üzerinden, emeller ve hedefler üzerinden yaşama geçirileceğini düşünmek de abesle iştigaldir. Dostum Esad'dan zalim Esed'e geçiş bunun bir ürünüdür. Dolayısıyla Türkiye'nin behemhal zaman kaybetmeden yaşadığımız coğrafyanın risklerini de nazarı itibarı alarak ihtiyatlı ama aktif bir dış politika tercihini yaşama geçirmesi zorunluluğu vardır.
Evet.
Bunları şeylerin üzerine bina edebilirsiniz. Devletlerle olan ilişkilerinizin üzerine bina edersiniz. Ama bütün bu bina ettiğiniz şey şahısların üzerine olursa o çatı maalesef çöküyor. Siz de enkazın altında kalmak gibi bir durumla karşı karşıya geliyorsunuz. Burada yaşanan kişiselleşmiş siyasetin devletin ana fikrinden uzaklaşarak şahsileştirilmiş stratejilere dönüştürülmesi, bundan beslenilmeye çalışılması hepimizin ortak kabulünde olan bir husustur.
Evet.
Dış politika şahsi ilişkiler, dostluklar üzerine inşa edilmez. Milli menfaatler üzerine inşa edilir. Yaşadığımız coğrafyanın riskleri hepimizce malumdur. Türkiye zor bir coğrafyada kurulmuştur. Hatta rahmetli büyüğümüz Dündar Taşer biz çadırımızı sırtlanların geçiş yolu üzerine kurduk derken bu tehlikeye işaret etmiştir. Ayrıca açık kaynaklardan diyorum ya, yazılmış kitaplardan, makalelerden, işte köşe yazılarından edindiğimiz bilgilere dayalı olarak da bunları söylüyorum.
Evet.
Ayrıca konumumuz itibariyle de resmi kurumlardan bilgi alabilme imkanımız var. Zaman zaman bizi de bilgilendiriyorlar bu konuyla. Sadece Suriye'yle değildir Türkiye'nin meselesi. Yani Suriye dediğimiz coğrafya üzerinde, oranın bir enerji hattı üzerinde bulunması, Akdeniz'e bir geçiş yolu olması, stratejik bir takım özellikler taşıması, İran açısından da, Rusya açısından da, Çin açısından da Suriye'yi en az Amerika Birleşik Devletleri kadar önemli kılar. Dolayısıyla böyle kritik bir planlamanın şahıslar üzerine bina edilmesi ve şahısların varlıklarından istifadeyle devlet için doğru bir yol haritasının tanzim edileceğinin düşünülmesi gerçekten içimi acıtıyor.
Efendim süremiz neredeyse tamamlamak üzere ama İYİ Parti sahada, kaç kişi sahada, ekonomik olarak gözleminiz nedir? Bir derlemesi varsa bizimle paylaşır mısınız?
Ya, Türkiye'nin her tarafında son derece ciddi bir sefalet yaşanıyor. Öncelikle onun altını çizeyim. Belki de bu zamana kadar konuştuklarımız halkın gündemi değil.
Açlık, yoksulluk hanelere girmiş durumda. Siz de ifade ettiniz. Yoksulluk sınırına ulaşabilmek için bir hanede 4 kişinin asgari ücret alması gerekiyor ki o bile yetmiyor. Açlık sınırı neredeyse 30 bin liraya yaklaşmış durumda. Bunun dışında başka bir şey daha var hepimizin ıskaladığı. Türkiye'nin 26 milyon öğrencisi var.
Evet.
Şimdi okul dönemi başlıyor. Ben velilerin hem şikayetlerini hem ızdıraplarını yakinen yaşıyor ve takip ediyorum. Çocuklarını okula kaydettirebilmek için zorlandıklarını ve destek almak üzere imkan sahibi insanları aradıklarını, kurumların imkanlarından istifade etmeye çalıştıklarını biliyorum. Çocuğunun beslenme çantasına besleneceği şeyleri koyamayan annelerin ızdırabını biliyorum. Okula giden çocuğa harçlık veremeyecek babaların ve dedelerin yaşadığı mahcubiyeti biliyorum ve bunları da yakinen yaşıyorum. Çok büyük bir samimiyetle ifade edebilirim ki yani açlık, işsizlik elbette ki sosyal nizamı da yakinen ilgilendiriyor. Türkiye bu zamana kadar yaşanmamış olayları gazetelerin 3. sayfalarındaki polisiye haberlerinden görüyorsunuz, yaşıyor.
Maalesef bugünkü buluşmamızda da son haber
Türkiye bir cinnet ortamına doğru sürükleniyor.
bir icra haberi olacak maalesef.
Evet, yani Türkiye'nin bu ekonomik bunalımdan çıkabilecek tedbirleri de zaman kaybetmeden geliştirmesi gerekiyor.
Evet.
Bu iktidarın artık mazereti kalmamıştır bana göre. 23 yıldır iş başındadır. Özellikle son 8 yıldır devam eden bir krizle karşı karşıyadır Türkiye ve görülen ve anlaşılan odur ki bu kriz sarmalından çıkabilecek ekonomik tedbirleri geliştirememektedir. Bu yönüyle bakıldığında artık bu iktidarın siyasi ömrünü tamamladığını söyleyebiliriz. Ayrıca biz geride bıraktığımız hafta içinde 1 ve 4 Eylül arasında Anadolu'daydık. Türkiye'nin 81 vilayetine gitti. Başkanlık Divanı üyelerimiz, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, Kurucular Kurulu üyelerimiz ve milletvekillerimiz 77 ilde 4 günde 419 ziyaret, 62 şehit aileleri ve gazi dernekleri ziyareti, 24 valilik ziyareti, 42 baro ziyareti Türkiye'nin her bölgesinde ve 291 adet de meslek kuruluşunu ziyaret ettik. Burada yaşanılan sorunların yöresel Şartlardan kaynaklı hangi tedbirlerle ortadan kaldırılabileceğine dair sivil toplum kuruluşlarından ve yöre halkından bilgi aldık. Esnafı ziyaret ettik. Esnafın yaşadığı sıkıntılar alabildiğine büyümüş. Vergi borçlarıyla, kredilerin geri dönüşleriyle ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Çiftçinin hali perişan. Toprağa düşürdüğü terin, hep aynı ifadeyi kullanıyorum, karşılığını alamıyor. Zaten dar ve sabit gelirlinin açlık ve yoksulluk sınırıyla boğuştuğuna hepimiz şahit oluyoruz. Türkiye imkanları, kaynakları, potansiyeli, genç nüfusuyla bunları hak eden bir ülke konumunda değildir. Dolayısıyla ortak
Umarız bunları daha fazla konuşabiliriz efendim.
bir akılla bu sorunların aşılması yönünde çaba sarf etmesi gerekiyor. Siyasetteki gerginliğin, tansiyonun da düşürülerek gerçek meselelere odaklanılması gerekliliği hususuna bir kere daha vurgu yapıyorum. Kapanışı uzattım, biliyorum.
<laughs> Estağfurullah efendim, çok teşekkür ederiz.
Davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Geldiniz, vakit ayırdınız.
Sizle program yapmak çok önemli, tabii çok keyifli ama bugün Deniz Bey'le burada beraber olmakta bana da sürpriz oldu.
Çok sağ olun. Deniz abi de sürpriz oldu. Ve çok iyi oldu. Çok sağ olun efendim geldiğiniz için.
Ama çok çok da iyi oldu. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Cumhuriyet hepimizin, Cumhuriyeti kuran millet onu yaşatma iradesini de elbette ki sergileyecektir.
Sağ olun. Sağ olun.
Aynen.
Efendim, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu Çalar Saat'teydi. Nefes Gazetesi Ankara temsilcisi Deniz Zeyrek'le, Deniz abiyle birlikte ağırladık kendisini. Sorularımızı sorduk. Şimdi mola, son cümle için döneceğiz.